Böyle.
Herkese merhaba Yusker Gaming takipçileri.
Oha.
Bugün sizlerle yeni bir Hunger Games videosunda beraberiz. Yanımda Kerem var.
Merhaba. Yan yanayız yine.
Hı hı.
Vallahi ben direkt atlayacağım suya. Ama yalnız suya atlıyoruz he.
Tamam, suya atlayalım.
Hata yapma.
Güzel bu güzel bölümde. Harita. Atlıyorum.
Ben seni takip ederim arkandan, tamam mı?
Tamam.
Sen git, ben takip ederim hadi.
Atladım. Takip ediyorsun değil mi?
Sen yürü yürü. Takip ediyorum aynen.
Burada bir şey var mı?
Yürü yürü.
Yok. Şurada bir adam var. Dalma sakın.
Nereye? Bu ne ya? Hep adamlar var burada. Neyse git lan, bana biri vuruyor arkadan.
Arkana dikkat et.
Ha, biri geldi, biri geldi.
Aynen.
Şuna dikkat. Ben King'e dikkat. Gel şuradan kaçalım ya. Uzaklaşalım iyice.
Aynen.
Beni takip. Sen git lan.
Sana ne oldu lan? Aa, burada chest var. Aa, kılıç buldum.
Oğlum burada iki kişiler lan.
Kılıç buldum.
İyi af.
Taş kılıç.
Tamam. Ne?
Tamam. Taş kılıç buldum, onu söylüyordu. Bak, dalayım mı adamı?
Başka kılıcın var mı? Dalma dalma oğlum.
Aşağı attım adamı. Adam istese de yukarı gelemez.
Ha, bana şey verdi. Taş kılıç verdi. Kitim geç geldi, geldi benim.
Vakit geç geliyor zaten. Ne yapalım? Yok, buradan gitmeyelim. Yani başka bir yer bulalım. Şöyle doğru gel. Beni takip et.
Neredesin lan?
Bak buraya inelim.
Aa, burada chest var. Almış. Tamam almış. Bir dakika.
Gördün mü beni ne yaptım, nereden gittim? Tamam.
Görüyorum.
Ya burada bayağı bir şeyler var ya. Kesin buralarda ses vardır. Burada var mı? Tamam. Gelelim.
Kanka bir adam buraya geliyor. Şu tepedeki adamı gördün mü?
Neredesin?
Bak şurada. Şu tepede. Yeşilliklerin oradan bize bak. Oraya pusu kurdular.
Aynen. Şuraya kaç. Şu
Bak şurada da bir adam var. Ana şunu alayım mı? Hadi daha şunu.
okum ben uzattığını okuyayım, sen de olur.
Oğlum geliyorlar ya, boş ver. Neyse gitti gitti gel biz
Kaçalım. Çok kaçsak mı kaçalım?
şu tarafa gidelim ya.
Makinenin içinde ne var çok merak ediyorum. Buraya nasıl giriyor?
Aa, chest buldum. Chest buldum, açılmıyor.
Nerede?
Chest açılmıyor.
Çünkü üstünde odun var.
Tam da kırılıyor mu bu acaba? Kıramıyorum.
Allah Allah. Nasıl açacağız ki? Ha, burada bir tane lever bulacağız kesin. Kesin lever var bunu açmak için. Böyle oluyor bazıları.
Veyahut da kendimiz şey yapacağız.
Yok yok, lever var. Yüzde yüz eminim.
Nerede peki?
Ama nerede işte?
Oğlum o adam buraya koşa koşa geliyor var ya. Yusuf geldi. Chest, chest buldu, chest buldu.
Okuyayım ben. Sen şey yap.
Adam chest buldu içeriden kesin. Aa, tepede. Gördün mü?
Aynen tepede.
Ok at.
Ok at.
Ok at, düşür, ben dalayım.
Düştü zaten.
Aa, chest buldu lan. Chest sesi geliyor bana. Habire açıp duruyor şu şeyi.
Attım oku. Ama benim cay cay canım azalttı ya. Kerem yanıma gel.
Yanındayım yanındayım. Arka taraftayım ben. Gördün mü?
Ben sıkıntı. Adam bana ok attı ya, canım yarıya indi.
Ben çıkacağım, dur ben çıkayım dur. Sen de okla arkadan.
Oha, öldürdüm.
O helal. Helal be.
Süper öldürdüm ama.
Al itemleri sana vereyim al.
Ok, oku ver bana. Gel yani oku.
Al. Al. Balta var.
Şey, sende kalabilir bu.
Balta güzel değil. Balta işimize yaramaz zaten.
Ben, bende taş kılıç var zaten.
Aa, bana mı verdin? İyi iyi. Of, düştüm.
Hı.
Ya şuralara mı gidelim, ne yapalım? Oralara gitmiştik zaten. Burada orman ya. Ormanda çok güzel şeyler olur.
Evet, glass falan var.
Ha, yol bitiyor.
Aynen.
Hadi gel gidelim.
Şuraya gideceğiz. Çıkalım yukarı. Tabii.
Ama benim canım neden gidiyor?
Yüksekten düştüğümüzdendir.
Sulanıyor bu. Ha, yukarıda chestler var bence bak. Şu ormanlarda genelde şey oluyor.
Abi şurada bir makine var. Buldozer gibi.
Aa, burada kesin bir şeyler var oğlum. Ee, emin.
Aynen.
Lan oğlum neyse alsın.
Ha, chest, chest. Alınmış ha chest.
Alınmış mı?
Aynen.
Hangi adam buraya geldi lan? Ne ara?
Bir tane adam var diye bakıyorum ya. İçerideyim ben.
Aşağı indin mi? Aşağıda chest var.
İçerideyim.
Chest'i açtın mı sen aşağı? Ha?
Aşağıda chest. Ne chest'i? Burada bir şey yok.
Görmüyor musun oğlum? Lan chest var işte ama.
Chest mi?
Altında.
Aa, evet. Ne var içinde?
Ama güzel bir şey yok. Havuç var.
Neyse çıkalım buradan. Şuraya yok bir şey de yok yani.
Bak yemeğin var mı senin?
Lan. Ha,
Yemeğin var mı lan?
Var. O birinin kafasına gidelim.
Burada çok güzel şey çıkmadı. Hadi gel çıkalım buradan. Ben çıktım oradan.
Nereye çıkalım?
Ana chest'e bak. Yemekler benden artık yemeklerimiz.
Zırhın var mı hiç ya? Zırh çıkmadı mı?
Hiç zırh yok bende. Sende var mı?
Bende de yok ya. Biz böyle ölürüz var ya. Yüzde yüz.
Bekle ben geliyorum Yusuf. Bir dakika. Geliyorum.
Bakayım etrafa. Bakalım on iki, on iki kişi kalmış. İkisi biziz yani on tane rakip var. Bayağı büyük sayı. Büyük oranda. Ama F P S düşüyor ya. Bakayım altmış F P S diyor ama yani altmış F P S'ten daha düşük sanki. O on kişi yani sekiz kişi mi kaldı rakip? Güzel. dokuz kişi oyunda. sekiz players. Hadi bakalım. Ben de şuralara bakayım.
Yusuf.
Efendim.
Ne oldu?
Buradayım.
Tamam.
Bakıyor, bakınıyordum etrafa.
Kimse yok değil mi? Hadi gel. Açılma zamanı geldi artık.
Köprüye bakalım.
Çok oyalandık. Artık adam kesme zamanı. Oğlum o yazıyı kim yazdı? Gold Leggings. O ne lan?
Ne bileyim. Burada ya.
Burada hep boş chestler var.
Abi çok az öyle. Fakir fakirlikten ölüyoruz.
Zırh yok abi ya. Bari zırh verseler ya. Bu nasıl serverdir?
Fakirlikten ölüyor.
Aynen. Bence bu serverin ismi fakirlik serveri olmalı.
Fakir craft.
<laughs>
Fakir. Fakir craft. Almanların.
Aha adam var lan. Allah belanı vermesin. Adam geldi.
Nerede? Nerede?
Şu binanın içinde ismini gördüm adamın. Aha bak.
Oo, aha aynen gördüm adamı.
Seti nasıl acaba?
Bakayım tipine. Buraya nasıl gireceğiz?
O buraya mı gelecek şimdi? Dur bir dakika. Ona dalma direkt dur. Önce bir ne olduğuna bakalım. Dur lan.
Aha gördüm. Kaç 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 kaç.
Adama vuruyorum. Adama vuruyorum. Öldürdüm.
Oo, pro.
Oha! Adamdan neler çıktı baksana. Bir dakika.
Oha. Şapkayı ben aldım.
Oğlum niye aldın şapkayı? Ver bir.
Oğlum senin pantolonun var.
Sana, sana ok vereceğim. Kırılmazlık.
Senin pantolonun var. Benim de ok okum var. Azıcık kırmızı.
Bak bu kadar güzel pazarlık yapan arkadaş olur mu lan? Sana golden apple veriyor bak.
Oo, pro.
Ya.
E tamam gidelim buradan.
Dur bir dakika lan dur. İyice şey yapalım da. Çakmak ister misin?
İstiyorum.
Al şunu o zaman. Taş kılıç.
Balta, taş balta var bende. Taş kılıç da var.
Al çakmağını aldın mı sen? Lan o benim çakmağım. Lan olsun.
Al.
Al işte ya neyse.
Kaç kaç sıkımlık? Beş sıkımlık.
Oldu mu?
Bir chest var.
Bende çakmak yok mu şimdi?
Var.
Tamam iyi işte.
Tamam ne yapıyoruz?
Bu chest'i açtın mı sen?
Tamam ne yapıyoruz hadi.
Hadi gidelim o zaman. Şu ağaç kütüğüne gidelim.
Bak on on dakika kalmış bir.
Şu kütüğe gel kütüğe. Aa boş buradaki chest.
Tamam buraya yukarıda bir yer var.
Ormanlara girelim iyice ya. Böyle Amazon ormanlarının için. Oha bak.
Bu sen misin?
Buralara. Aa chest.
Şu sen misin? Evet.
Yine çakmak çıktı ya. Ne bağımsızlık. Oha ne güzel lan. Dümdüz yapmışlar bunu.
Oğlum çok karanlık olmaya başladı.
Ben, ben bilmiyorum oğlum. Ben de ge- gece görüşü. O normal yay çıktı lan bana.
Oha şimşek çaktı. Altı, altı kişi kalmış, iki kişi biziz.
Büyüsüz yay çıktı.
Dur, iki, ikisi biziz. Ya oha chest buldum.
Ben de gördüm onu.
Balık var. Başka bir şey yok.
Ha, bunlar niye böyle ya? Fakir craft.
Abi çok çok yok.
Ya karşıya geçelim. Oğlum birbirimizden çok yani ayrı duruyor. Sanki tim değilmiş gibi gel lan. Yan yana duralım oğlum. Öleceğiz sonra. Ayrılmayıcı. Açılmayalım.
Arkandayım.
Oha. Bu ağaca ne olmuş lan böyle sanki. Kırılmış. Orada domuz var gördün mü? Lan biz nereye geldik böyle ya? Ne boktan ya.
Benim dolaşıyoruz işte. Aa chest.
Bütün chestleri de görüyor arkadaş ya.
Ee, bir tane print evet, çıkmış. Birleştirdim. on bir tane kullanımlık oldu.
Aha mağara gibi bir yer buldum burada. Gel. Orayı gördün mü? Şu araya git. Ben, beni takip etme. Ben sadece şu kütüğün altında chest var mı diye bakacağım.
Buradan bir şey yok ki. Kanyon.
Aa chest'ten çakmak çıktı bir tek.
Orada güzel bir şey yok.
Aa chest buldum. Ya hep de aynı şeyler ya. Bu ne ya? Yetti ama.
Seti nereden yapmışlarsa.
Aynen. Ben de bilmiyorum onu. Kanka bir tane adamın ismi gözüküyor buradan. Buraya doğru geliyor.
Nerede?
Aha gel beni takip et.
Suya atması. Aa.
Oha adamı gördün mü?
Gördüm. Oklayacağım dur. Ben sana vurdum.
Beni niye okluyor manyak?
Yanlışlıkla sana vurdum. Aha aşağıda suyun aşağısında adamı vuruyor. Aha öldürdüm.
Aa öldü. Yes be helal. Gel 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 kutlayalım bunu gel.
Itemları al yukarı çık. Ben etrafa bakıyorum.
Çok güzel. Ama itemları alamıyorum. Kapasitem doldu sen al hepsini. Hadi. Yine iyisin. Sakın ateşin içine girme. Ateş yaktım ha.
Tamam. Bak bakalım ne var. Oha! Chain chest plate.
Golden Apple'ı var adamın ha söyleyeyim.
Chain chest plate. Nedir şey? Al sen bunu. Sana bunu atıyorum. Giy bakayım.
Ne attın bana? Hah iyi bunları yiyeyim en azından. Chest.
Şu oku atayım dur. Bıraksana bir de.
At at hepsini.
Şu gereksiz kılıçları atayım da. Hatta bunu da. Fishing rod'da kalsın neyse.
Büyülü okun var mı senin?
Var.
Benim de var. Gel şu- İyi gidiyoruz iyi gidiyoruz ha.
Unbreaking ama güzel bir şey değil yani. Gel şuradan da karşıya geçelim.
Gel bir dakika dur gel şuralara gidelim. Aa chest. Oha. Elma çıktı ya. Adamlar nasıl onları bulmuş ya? Bir tek biz buluruz demek. Gel hadi karşıya geç. Var ya canım çok az ha. O adamı al, almamız çok iyi.
Çünkü ben sana yanlışlıkla vurdum. Adama vuracaktım sana denk geldi.
Al, ilk başta bana vurdun ya canım iyice azaldı. Ölüyordum. Son anda yani.
Neyse ki adam kaçtı da ben onu okladım. Ne yapıyorum ben?
Aa chest buldum. Ok çıktı içine ok. Senin yayın var mı?
Kaç tane? Benim üç tane okum var.
Benim de üç tane okum. Ay dört tane var. Vereyim mi? Al.
Aynen. Ben okçu olayım sen şey yap.
Yere bıraktım alsana. Gel buraya.
Neredesin ki?
Benim yanıma gel. Benim ismimi görmüyor musun? Ha? Ne tarafa gidiyorsun? Ters yöne gidiyorsun.
Gel gel gel. Ha, denizin oraya doğru gel iyice. Ha bak burada. Ok burada. Aa geldi sana.
Ama
Hadi gel şuralara gidelim o zaman. Neredeyiz biz anlamıyorum ama. Aa bak bir yere geldik. Aa chest lan. Chest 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 chest. Açılmıyor bu da ya. Bunun da önünde şey var.
evet.
Engel var ya.
Aa, bu nasıl? Bence bunlar troll için yapılmış.
Yanıyor mu acaba? Bir dakika yakmayı deneyeyim bir de.
Aa, yanıyor olabilir ha.
Mantıklı ha. Düşünüyorum da mantıklı geliyor.
Acaba bu tür chestlerden mi güzel şeyler çıkıyor? Ha?
Bence de lan. Bence çakma olanlar bir tek bunu yapıyor. Çünkü şalter hiçbir yerde yok. Aa, lan ben yanıyorum.
Lan biri geldi.
Yanıyorum lan.
Suya gir suya.
Nasıl yandım ben öyle?
Yakında gittiysen yanar.
Temas ettim herhalde. Dört player kaldı diyor lan.
İki kişi biziz. Diğer iki kişi nerede?
Oha. Birazdan deathmatch olacak. Lan niye kırılmıyor bu ya?
Bir bekle belki kırılır ya.
Hadi inşallah be. Sen burada dur o zaman ben etrafa birazcık bakayım. Biri var mı yok.
Bak bakalım.
Ha, burada kimse yok ya. Uzak bir yerdeyiz biz. Ne oldu? Yandı mı? Bu ne böyle ya? Yanmıyor abi ya.
Bence bu yan... Oha, ateş yayıldı ama.
Ne?
Ateş yayıldı. Ha, buraya geldi.
Nereye? Oha oraya ben yaptım herhalde.
Lan yandım.
Lan kendini yakıyor bak. Sen de yaptın yine benim gibi.
Hadi gel biraz. Bunun, bunun yanacağı yok aynı.
Gel ya yanmıyor işte.
Benim peşimden gel.
Zaten o kadar uzun olsa oha.
Şurada bir ev var, oraya gidelim. Bir şey mi var?
Aa dur chest gördüm chest gördüm. Taş kılıç falan çıktı abuk subuk şeyler işte.
Bu ne ya? Ben ev sandım bunu ben.
Aa ne garip bir yer. O ne lan öyle?
Ben bunu ev sandım.
Aa güneş panelleri lan bunlar.
Aynen.
Benziyor. Aa chest.
Hmm.
Chest.
Ne var?
Oha tecrübe iksiri var bir tek gerisi yalan. Vereyim mi sana? Ah nasıl olsa hiçbir şey yok.
Bunları alalım, başkaları alma. Yere atabilirsin direkt.
Ya bu ne ya hiçbir şey yok buralarda. Ana bu ne? Bir bina bu.
Oha, en yakın player'ı gösteriyor bana.
Kanka beni koru bir dakika geliyorum ben tamam beni koruman lazım. No.
Neredesin lan?
Dur arkana gel. Şurada bir bin- düz git ha. Gördün beni değil mi? Koru beni bir dakika ben geliyorum.
Evet, tamam. Gördüm.
Hadi bakalım. Şu anda iki dakikamız kaldı. İki kişi rakibimiz var. Muhtemelen onlar da şu şuralarda bir yerlerdedir diye düşünüyorum.
Geldim Yusuf, ne oldu?
Bir şey olmadı.
Oh çok iyi.
Gel gidelim. Altta ne varmış?
Bir tek ayak benim bir tek ayakkabım yok senin. Şu binada bir şey olabilir mi acaba?
Benim de.
Bina gibi bir şey var ya burada.
Kesin vardır ya. Buralarda dolanıyorlar.
Aynen ben de. Oha! Lan her baktığım yerden chest çıkıyor lan. Her yerde bir chest var. Gir içeriye bir. Girilmiyor.
Neredesin lan?
Girilmiyor.
Buraya nasıl? Buraya nasıl gireceğiz?
Baksana. Şu turuncu turuncu gözüküyor. Aa, Golden Apple çıktı kanka, vereyim mi?
Var.
Gerçi sende bir tane var, dur bir dakika.
Var.
Bir tane de bende dursun.
İki tane var.
Şu yeşil şeyler kırılıyorsa kesin buradan bir şey.
Oğlum bunlar ne?
Aha chest buldum. Binanın içinde ama. Bu kim lan? Ha, sen misin?
Oha benim. E buraya...
Binanın içine gir.
Ha?
Binanın içinde çok chest var.
Eee basamak mı? Ha, tamam geldim. Aa.
Aha gördün mü?
Hı hı. Nerede? Oo.
Ya hiçbir şey yok bunda ya.
Aa, en azından
Şu camda bir tane vardı. Camın köşesinde gördüm ben, camın içinde.
Aa gördüm. Bir şey yok. Havuç var.
Demir buldum. Bende dört tane demir külçesi var.
Oha. İyi. Crafting table.
Yapabilirim. Crafting
Crafting vardır belki yukarıda. Dur bakayım.
Crafting olsa var ya.
Kesin vardır ya. Chest buldum.
Oğlum deathmatch başlıyor. yirmi saniye var.
Aynen yirmi saniye var. Ben toplayabildiğim kadar item toplamaya çalışıyorum.
Allah belanı. Şşt, kanka Golden Apple yiyoruz, gidiyoruz hayırlısı. Hadi ye ye ye, Golden Apple ye.
İyi de hemen başlamıyor gitmek.
Hadi. Başladı.
Hayır şimdi başlamıyor. Biraz bekleyeceğim. Bak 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 nasıl strateji oynuyor. Yakıyor her tarafı.
Oğlum kaç kişi? Dört kişi miyiz? Gel biz bari bir tarafa.
Yaktım var adamı. <laughs> Gördün mü ya? <laughs> Yaktım.
Helal be. Helal be. Müthişsin oğlum.
Ha, sen vuramıyorsun ama dış etken
Başlayacağı zaman yazıyor. Aa itemleri geldi. Oha.
dış etkenlerden etkileniyorlar.
Al item. Gerizekalıyı yaktın mı?
Şu anda da P V P başladı. Hala attı. Güzel bitti.
Oo. Dur bekle. Birbirimizle mi kapışacağız şimdi?
Oğlum ha, kazandık aynen.
Bekle dur kanka bekle. Başla deyince başlıyoruz, tamam mı?
Tamam nerede?
İkimiziz değil mi bir tek?
Aynen.
Oo çok heyecanlı. Kesin sen kazanacaksın eminim.
Bakayım güzel şeyler var mı? Vallahi emin olma, ben çok pro değilim biliyorsun.
Sen kazan.
Prosun oğlum.
Hadi başlayalım ya. Benim yemeğe gitmem lazım ayrıca. Hadi hızlı.
Tamam. Başla. Oha adamda ok var. Aa bende de var. Ama sana verdim bütün okları. Oha adam öldürdü beni.
Ee, aa, kazandım.
Lan ben
<laughs> Neyse arkadaşlar. E, dostluk kazanamadı maalesef. Ben kazandım ama ne yapalım? Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Ee, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.